Atının üzerinde çırılçıplak bir kadının mahcup ve utangaç duruşunu gösteren bu resmi sanat sayfalarından ya da ismiyle anılan çikolata markasından biliyor olabilirsiniz. Bu resme konu olan Lady Godiva'nın 11. yüzyıla tarihlenen hikayesi ise şöyle. Godiva İngiltere'nin Coventry bölgesinde Kont Leofric ile evlendirilir. Kont halkı ağır vergilere boğan güçlü ve gaddar bir yöneticidir. Lady Godiva ise halkın yoksulluğunun ve günden güne ağırlaşan vergiler altında ezildiğinin farkındadır. Godiva Kont'a halkın durumunu anlatmaya çalışır. İnsanların müşkül durumu Lady'nin uykularını kaçırdıkça eşinden halkı için merhamet diler. Ancak Kont gaddar ve inatçıdır, karısını dinlemek istemez. Lady'nin ısrarlarına sinirlenen Kont eşine isteğini ancak bir şekilde kabul edeceğini söyler ve ona asla razı olmayacağını düşündüğü bir şart koşar. Atının üzerinde bütün şehri çırılçıplak dolaştığın gün ben de halk üzerindeki vergileri hafifleteceğim der. Ancak Godiva'nın merhametli yüreğinin nelere katlanabileceğini hesaba katmamıştır. Lady Godiva anlaşmayı kabul eder. Haber halka yayılır. Lady'nin sokağa çıkacağı gün geldiğinde halk evlerine çekilir. İşyerlerini kapatarak lady'lerine saygı ve minnetlerini bu şekilde gösterirler. Lady Godiva topuklarına kadar uzanan kızıl saçlarını çıplak bedenine sararak atının üzerinde şehrin pazar yerinde boydan boya dolanır. Lady onuruna gösterilen bu özene bütün bir şehirde yalnız tek bir kişi ihanet eder. Terzi Tom olarak bilinen bir adam evinin penceresinden Godiva'nın geçişi sırasında gizlice bakar. O günden sonra İngilizce'de röntgenci deyimine karşılık olarak Peeping Tom ifadesi kullanılır. Terzi Tom bu davranışından dolayı şehir meydanında gözlerine mil çekilerek kör edilir.